Yayınıma hoş geldiniz. Ukrayna ordusunun Kursk'ta nasıl ilerlediğini görmeniz açısından size önemli bir video izleteceğim. Lancet Kamikaze'nin e, saldırısına dahi dayanarak ilerleyen Ukraynalı paraşütçülerin, piyadelerin son çatışmalardaki yaptıkları fedakarlıkları şimdi izleyeceksiniz. Nasıl giriyorlar, nasıl ilerliyorlar ve nasıl buradan bir köyü temizliyorlar bakın.
Ліву, ліву сторону зачищай. Ліву зачищай.
Elini kolunu sallayarak ilerlemiyorlar. Tamamıyla bu bölgede çevreden gelen otomatik silahlar, Lancet kamikaze saldırıları ve daha birçok saldırıya karşı direniyorlar, mücadele ediyorlar. Şu anda gördüğünüz gibi sahada otomatik silahlarla taranan ve devamlı hedef alınan Ukrayna askerleri var. Evet, şu anda e, tankın üzerine baktığımızda e, kamikaze dronların e, veya başka saldırılara karşı tankın üzerinde bu bombaların tanka ulaşmadan patlamasını sağlayacak belli korunaklar var. Şimdi gördüğünüz gibi bu korunak görülüyor. Ee, Kursk bölgesindeki ilerlemenin hiç de kolay olmadığını gösteren bir anekdot aslında. Yani bir Rus Lancet kamikazesi Ukrayna'da ilerleyen tanka vuruyor ve tank ilerliyor hala.
Пиздуємо тут охуєнно.
Ruslar otomatik silahla tarıyorlar. Ukraynalılar da karşı ateş açıyorlar ve piyadeler şu anda gördünüz. Evet, tank atış yaptı. Tank atış yaptı. Tank karşıya bir atış yaptı değerli izleyenler. Şu anda gördüğünüz gibi gerçekten sahada durumlar çok kritik ve karış karış çarpışarak, mücadele ederek ilerliyorlar. Rus topraklarında toprak kazanmanın hiç de kolay olmadığı görülüyor. Evet, atışlar var. Piyadeleri göreceksiniz şimdi. Piyadeleri göreceksiniz. Evet, piyadeler de korunaklı alanlara, ağaç diplerine giriyorlar. Bazıları da birazdan göreceğiniz üzere zırhlı aracın sol tarafına doğru düşmanın olduğu hattan korunmak adına saflanıyorlar. Yani oraya e, bir nevi siper alıyorlar. Atışlar devam ediyor.
Evet, tank şu anda hedef arıyor ve bir atış daha gerçekleştiriyor tank. Tank kendisi kendilerine evet tehdit gördükleri bölgede ama tanka şu anda da bir saldırı olacak. Lancet Kamikaze. Koordinatları vermiş Ruslar. Koordinatları verdikleri alan, düşünün, uzaktan kumanda edilen Lancet Kamikaze ile vuruluyor. E, tankın üzerindeki korunağın tankı koruduğuna dair bir ispat daha görünüyor. Yani bu şu anda Ukrayna tankının ilerlediğine dair görüntülerde Lancet Kamikaze'den darbe alsa bile ilerlediğini gösteren bu kareler gerçekten kıymete harbiyesi var. Bakın piyadelerin gidişine. Yani kelle koltukta gidiyorsun. Evet, nasıl geliyor bakın. Nasıl ilerliyorlar. Yani tankın içindesin ama bazı hücumlarda da en önünde hedefsin. Evet, ilerliyor şu an. Evet, bir atış daha gerçekleştirdi. İlerliyorlar. Bir köy nasıl ele geçiriliyor bizzat şahit oluyorsunuz. Kameraya alınmış görüntüler. Tabii ki Rusya da boş durmuyor. Evet, şu anda Lancet Kamikaze'yi tekrar izleyin. Ya birazdan çıkacak görüntü. Lancet Kamikaze'nin etkisini görün. Ve bu isabete dayanan bir tank korunaklardan mıdır? Üzerindeki o pervazın da yardımıyla. Tabii ki içeride o sıcaklıkla o personel nasıl dayanıyor, o da ayrı bir anekdot. Yaralanma muhtemelen var. Ama ilerliyorlar. Bakın şu anda tank etrafa atış atı, atış yaparak sağlı sollu tehdit olarak algıladığı, askerlere tehdit olarak gördüğü alanları vuruyor. Evet, vuruyor.
Sağlı sollu tank atışı yaparken Rus da boş durmuyor. Evet, Rus da boş durmuyor. Şu anda gördünüz. Lancet kamikazenin patlaması da az buz bir patlama değil. Az buz bir patlama değil. Ciddi anlamda bir patlama. Ama tankın hareket ettiğini göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi tank hareket ediyor. Evet, hareket ediyor ve diğer zırhlı da şu anda yanına geldi. Evet, diğer zırhlı da yanına geldi. Durum kritik ama ilginç olan tankın bu saldırıya dayanması ve piyadeler de bu saldırı sonrası tankın çeperinde ve zırhlı aracın evet çeperinde olup belli de zırhlı aracın içine girebilirler. Çünkü tehlikeli durum daha da artmış vaziyette ama bir köyün temizlenmesinin hiç kolay olmadığını gösteren önemli anekdotlar var burada. Şu anda tepeyi çekiyor kameraman ki herhangi bir saldırı gelir mi diye. Bakın tank şu anda burada. Demek ki tank ciddi anlamda evet vuruldu ve e, belli bir sürede gitti. Ateş e, ağaçlı alanda durdu dikkat ederseniz. Diğer kuvvetler de ön taraftan ilerlediler. İşte gördüğünüz gibi Ukrayna'da normal cephede yaşanan bir köyün temizlenmesinde yaşanan riskler ve ağır çatışmalar hiç de kolay olmadığını gösteriyor.